Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Bugün sizlerle beraber Resident Evil yedinin Collector's Edition'ını açacağız. Bu e, Amazon'dan aldığım bir şey. Abim sağ olsun e, İngiltere'den getirdi bunu bana. E, Resident Evil yedinin şeyini yaptılar. Oyunsuz versiyonu, no game versiyonu bu. E, böyle bir kutuda geliyor. Kocaman bir şey zaten gördüğünüz üzere. Böyle kocaman. Bunu açıyorsunuz. Şöyle. İçinden böyle abidik gubidik bir şeyler çıkıyor. Hatta bunu koymamışlar, abimler koymuş. Düşün yani. Düşünün yani. Şöyle içeriği bu şekilde. Şöyle yakından da göstereyim. İçinden ilk önce tabii ki gözümüze çarpan en önemli şeylerden biri olan e, Dummy Finger U S B'si çıkıyor. Bu Dummy Finger U S B'si daha farklıydı diye e, hatırlıyorum ben. Aslında daha böyle sanki yanmış gibi bir versiyonu var ama o diğer versiyonda olabilir. Pek emin değilim. Neyse, bu Dummy Finger arkadaşlar gördüğünüz üzere hiç üzerinde uğraşılmamış. Gayet dandik. Neyle yaptılar bunu hiçbir fikrim yok ama e, şüphelerim var. Öyle diyeyim. Kaç gigabyte olduğunu hatırlamıyorum ama böyle kullanabileceğiniz e, gayet e, saçma bir U S B yani. Ben olsam daha seksi bir şey koyabilirdim. Ne bileyim, bir Umbrella amblemi falan. Gerçi oyunda Umbrella tek bir yerde çıkıyor ama olsun yani sonuç itibariyle amaç Resident Evil hayranlarını mutlu etmek. Neyse. En önemli kısma gelelim. Ben e, Collector's Edition'ı alma isteğim tek sadece bunun içindi yani, öyle diyeyim size. Bu e, gayet sert bir materyalden yapılmış. Ne artık bu bilmiyorum. Beton mu bu? Çalı mı? Çalı. Alçı mı artık nedir bilmiyorum ama gayet sağlam bir e, yapım. Gördüğünüz gibi bu tamamen oyundaki e, malik, malikane değildi. Bunlar plantain, plantain deniyor. E, Resident, ha?
Plantation.
Plantation, pardon, plantain.
Plantin ne?
<laughs> Plantation deniyor işte, hani bu, neyse bakarsınız Google'dan, ben mi açıklayayım bunu da. Kocaman malikane işte, bunun aşağı çiftlik, böyle hani havalandırmaları falan var, böyle bir tuhaf bir şey.
Çiftlik gibi bir şey oldu.
Onun e, birebir replikası. Bunun Amerikan versiyonunda galiba şey var. E, müzik çalan versiyon ve daha e, ya oyunun oyundakinin aynısı olmayan bir versiyon var. Bu oyunun aynısı olan. Gayet sağlam. Arkada da böyle bir yeri var. Herhalde buraya bir şey koymamızı düşündüler. Bu mermerin üstüne yapmış adamlar ya. Helal.
Dummy finger'ı koyarsan belki altına gizli bölme açılabilir.
Şuraya dummy finger'ı...
Altı açılıyormuş şimdi.
Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor.
Müzik başı. <laughs>
Neyse, sonra içinden karton çıkıyor. Tamamen o, o dedim ya, bu Collector's Edition içinde oyun yok. O yüzden onun yerine D L C'si olan Survival Pack Action Set koymuşlar. Bu Survival Pack'te de bir, bir olay yok yani. Bunu Steam'den de alabiliyorsunuz. kırk dört tane e, kırk dört tane magazine ammo dediği şey mi ya? Bu tata tata var ya bir silah. Onun e, şeyi. dört adet ondan veriyorlar. Bomba veriyor. Special Grenade o. E, Lockpick, Solid Fuel, Gunpowder, Herb ve Madhouse modu direkt oyunu bitirmeden açmanızı sağlıyordu bu D L C.
Oyunun başında yarar.
Artık üzerinden aylar yıllar geçmiş. Bunun ne önemi var? Capcom otur da Chris'in şeyini yap, D L C'sini yap, bunlarla uğraşacağını demezler mi adama? Derler yani. Hala ortada çünkü ne D L C var ne bir şey var. Yalancı boklar. Neyse, sonu konumuz bu değil. Benden böyle bir zarf çıkıyor. Bu zarfın içinde böyle çıkartmamsı bir şeyler var ama ben ne olduğunu hala anlayabilmiş değilim. Galiba bu çıkartma. Sanırım.
Arabanın üstüne falan çok güzel olabilir yalnız.
Sanırım böyle birkaç tane bir e, çıkartma var bu şekilde kullanabileceğiniz. Ondan sonra yine böyle bir zarf çıkıyor. Bu zarfın içindekiler çok güzel. Bunları böyle eğer çok isterseniz e, çerçeveletebilirsiniz herhalde diye düşünüyorum. Bu ters mi duruyor? Ha. Bu e, bütün o virüsü anlat, oyunun sonunda bütün o virüsü falan anlatıyordu ya. O anlattıkları e, gazetenin bir şeyi. Bu bildiğiniz karton. Bu da Zoe'nin karavanındaki video kaset şeyi sanırım. Orası galiba Zoe'nin karavanındaki. Bu benim favorim. Bunu ben çerçeveleteceğim zaten. Bu e, ilk gece gittiğiniz, Ethan'la beraber eve girdiğinizde yediğiniz ilk ve tek akşam yemeği arkadaşlar. Keşke güney aksanı yapabilseydim de. <laughs> İzliyorsa bu diyebilseydim ama yapamıyorum. Bu Jack ve Ethan arasında geçen bir savaşın, savaşın, dövüşün ardından bir sahne artık. Nerede çıkıyor bilmiyorum. Bunun wallpaper falan da vardı, güzeldi. Sonra bu spoiler vermeden söyleyebileceğim şey değil. O yüzden bu. Evin dıştan görünümü. Zaten spoiler mı kalmış? Oyun çıkmış ebesinin şeyinde. Hu yani. Benim en heyecanla beklediğim ev dışında, yani bu yine Collector's Edition alma sebebi kesinlikle buydu. Bu arkadaş. Bu Resident Evil'ın e, art book kitabı. Yani bunun içinde arkadaşlar gördüğünüz üzere Resident Evil birden başlama, Resident Evil bir doksan altı yılından bir şeyleri gömdüm orada. Resident Evil'ın işte ilk H D Remastered'a dahil olmak üzere her şeyi gösteren bir kitabı. İçinde her şey var. Resident Evil üç vesaire. Ondan sonra tekrar bakalım. Code Veronica benim en sevdiğim Resident Evil oyunlarından ama maalesef optimizasyonu affedersiniz bok gibi olduğu için hiçbir şekilde e, kontrolleri daha doğrusu bok gibi olduğu için güzel olmayan bir yapım. Ee, bu ne ya? Hangisi lan bu?
Bu ne bacım? beş mi bu kaç? Bu şey mi? Outbreak mi? Hunter falan var.
Galiba.
Ha yok be, bu şey. Dur. Zero zero. Zero. Resident Evil Zero'yu e, üzülerek söylemek istiyorum ki e, daha önce Barış'ı sadece Barış oynadı, ben izledim. Resident Evil Zero'yu kendim oynamadım ama Twitch'te kendim oynayacağım ve size de hediye edeceğim yakın zamanda, haberiniz olsun. Ondan sonra Resident Evil Revelations falan var. Yani her oyun bugüne kadar yapılmış her Resident Evil oyunu böyle yirmi yıl içinde bir zaman tünelinde size verilmiş durumda. Bunları da böyle güzelce okuyup koleksiyonunuza ekleyebilirsiniz. Bu da Collector's Edition'dan çıkan son şeydi. Tabii ki Collector's Edition'ın asıl olayı evi. Yani bu evi sahip olmak. O yüzden Collector's Edition benim için gerçekten güzel bir e, satın alma işlemi oldu. Pahalıydı. Yalan değil yani. Collector's Edition'lar biliyorsunuz ki pahalı oluyor ama e, zaten Resident Evil yedinin Collector's Edition'ı genel olarak problemli olduğu için gelecek mi gelmeyecek mi diye bekledik o kadar. Dedim hazır bulmuşken gömeyim, cüzdanı orada bırakayım, içim rahatlasın en azından. Dolayısıyla Resident Evil yedinin e, koleksiyon paketi de, koleksiyoncu paketi herhalde, ne bileyim bilmiyorum. Collector's Edition'ı da bu şekildeydi. Ben gerçekten çok beğendim. Ee, içinde oyun olmadığı için güzel bir fiyata da almıştım. Hatırlamıyorum şimdi. Pound'tu çünkü. Pound bize her şekilde pahalı nasıl olsa. Önemli değil. Önemli, parası önemli değil. Önemli olan manevi değeri. Evet. Böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve dediğim gibi Twitch üzerinde Resident Evil maratonum olacak. Onun da zamanını bilmiyorum ama size sosyal medya üzerinden yeniden duyuracağımdan emin olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın efendim.